Kripto ATM'den herkese merhabalar. Birçoğunuzun bildiği üzere bitoasistr borsası Mayıs ayından beri airdrop düzenliyor. Sürekli airdropları yeniliyorlar. Ağustos ayında airdrop'u uzattılar ve 300.000 Türk Lirası değerinde bir ödül havuzları var. Temmuz ayındaki sistem aynı devam ediyor. Bir tek yatırım miktarını ufaktan arttırdılar. Önceki kampanyadaki sistem aynı. Sistemi bilen arkadaşlar tekrardan yeni hesaplara yapabilirler. Bir tek değişen dediğim gibi yatırım miktarı 120 Türk Lirasını alabilmek için maksimum minimum yatırım 1501 TL'den 1751 TL'ye çıktı. Bu airdrop'un detaylarını şimdi hep beraber inceleyelim. Videomuza geçmeden önce bunun bir ödüllü video olduğunu hatırlatmak istiyorum. Videomuzu izleyip beğenip ve aynı zamanda bir yorum bırakan şanslı izleyicimiz bizden 50 TRX değerinde ödül kazanacak. Aynı zamanda YouTube kanalımızı takip edip bildirimleri açarsanız bu tür airdroplardan anında haberdar olursunuz. Telegram kanalımızı da takip ederek anında birçok airdrop'un güncel bilgilerini, güncellemelerini takip edebilirsiniz. Videomuza geçebiliriz. Aşağıdaki kayıt linkinden tıklayarak hesabınızı açıyorsunuz ve KYC işleminizi tamamlıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken bir husus var. KYC işlemini yaparken Türkçe karakter kullanmayın. Noktalama işaretlerini kullanmayın. Buna dikkat ederseniz KYC işleminiz kısa sürede manuel onaya düşmeden tamamlanacak. Bu işlemleri yapıp yatırım yapıp 120 Türk Lirasını aldığınızda bana da 120 Türk Lirası gelecek. Yani referans ödülü de 120 lira. Bana gelen referans ödülünün yarısını 60 lirayı anında size geri ödüyorum ve kazancınız 180 liraya çıkıyor. Siz de arkadaşlarınıza referans vererek her arkadaşınız için 120 TL ödül kazanabilirsiniz. Şimdi sizi biraz motive etmesi açısından yeni sekmede kendi hesabımı göstereceğim. Davet et kazan etkinliğinden kazanmış olduğum miktar burada. Güvenilir bir borsadır. Paranızı yatırırken tereddüt etmeyin, endişe etmeyin. Paranız hemen işlemi yapar yapmaz hesabınıza yansıyor ve çekiyorsunuz. Şimdi buradaki yazanları size anlatacağım. Sizden tek ricam daha fazla komisyon ödememek için Anlattığım şeyleri birebir harfiyen yapın. Çünkü birçok arkadaşımız Telegram grubumuzda geldi. Çok komisyon ödedim. Niye böyle oldu diye serzenişte bulunuyorlar. Videoyu izlemeyen arkadaşlarımız maalesef fazla komisyon ödüyor. Şimdi videonun detaylarına geçelim. 300.000 TL'lik ödül havuzumuz var. Maksimum 120 TL kazanacağız burada. Bitoasis Türkiye Davet Et Kazan kampanyasına katılmak için sistemimize üye olun ve kimlik doğrulama işlemimizi tamamlayın. Bu aynı zamanda bir referans kampanyası olduğu için referans linkiyle üye olmanız gerekmekte. Arkadaşlarınızı davet etmeye başlamak için size özel davet linkini buradan oluşturun diyor. Bu linki ben size vereceğim. Buradan yine incelersiniz. 300 ile 800 TL arası yatırım yapıp XRP aldığınızda, burada alımımızı XRP yani Ripple üzerinden yapacağız. Hem yatırım hem işlem şartı var. 300 ile 800 TL arasında bir yatırım yapıp alım yaptığımızda 40 TL, 801 ile 1750 arasında yaptığımızda toplamda 80 TL, altını çiziyorum toplamda. 1751 TL ve üzeri olduğunda yine toplamda 120 TL ödül kazanmış olacaksınız. Bunu 1755 TL gönderirseniz tek seferde 120 TL kazanırsınız. Atıyorum buraya 500-500 paranız var, 500-500 göndereceksiniz. İlk 500'ü gönderdiniz, Ripper'ı aldınız. 40 TL. Sonra bir 500 daha gönderdiniz, bir daha aldınız. Şu ikinci aralığa geldiğiniz için bir 40 TL daha gelecek. Toplamda 80 TL kazanmış olacaksınız. Sonra bunu arttırdığınızda, devam ettirdiğinizde 1751 TL'ye geçtiğinde ise 120 TL'ye ödülünüz yükseltilecek. Yani bir 40 TL daha alacaksınız. 120 TL toplamda almış olacaksınız. Yani parça parça işlem yapabilirsiniz. Tek seferde de yapabilirsiniz. Unutmayın, borsadan ödül alabilmek için hem yatırım hem de işlem hacmi şartı var ve bankadan para yatırmak mecburi. Banka hesabınızdan yatıracaksınız. Banka hesabınızdan nasıl para yatırırsınız? Hemen sağ üstteki videoya tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi buradaki diğer bir işlem adımımız şöyle olacak. Biz buraya Türk lirasını yatıracağız.
Önemli nokta burası. Burayı iyi dinleyin. Türk lirasını yatıracağız. Türk lirasını XRP'ye yani Ripple'a çevireceğiz. Ripple'a çevirdiğimiz an ödülümüz hemen Türk lirası olarak hesabımıza yatıyor. Biz hesabı yatırdığımız Türk lirasını Ripple'a çevirdik. Onu Binance TR ya da Binance.com'daki Ripple adresimize çekip değerlendirebiliriz. Gelen ödülü ise direktmen banka hesabınıza Türk lirası olarak geri çekin. Atıyorum 120 lira ödül aldınız. 120 lirayı tekrar şeye çevirmeyin. Ripple'a çevirmeyin. Çünkü Ripple'a çevirirseniz tekrar komisyon ödersiniz. Ya da Ripple'a çevirdiğiniz 1755 lirayı tekrar Türk lirasına çevirip çekmeye çalışmayın. Yine komisyon ödersiniz. Onun için yapacağınız tek işlem 1755 lira diyelim yatırdınız. Ripple'a çevirdiniz. Otomatikmen 120 TL ödülünüz hesabınıza yansıdı. Ripple'ı Binance TR'ye eğer hesabınız yoksa aşağıda linkini bırakıyorum. Kayıt olursunuz. Binance TR'ye çekiyorsunuz. Gelen 120 TL'lik ödülü de direktmen banka hesabınıza çekiyorsunuz. Bakın benim yaptığım işlemleri yine görebilirsiniz buradan. Cüzdana geliyorsunuz. Çekim geçmişine geldiğimizde burada Türk lirası olarak çektiğim miktarları görebiliyorsunuz. Tabii ben daha öncesinde Ripple'a çevirip de çektim. Ama çoğunluğunu Türk lirası olarak banka hesabına çektim. 120 TL kazanıyorsunuz ve 60 TL de ben size veriyorum. Otomatikmen 180 TL para kazanmış oluyorsunuz. Bu kampanyayı mutlaka değerlendirin arkadaşlar. Çok güzel bir kampanya. Anında paranız geliyor. Bu videomuzu izlediniz. Yorum yapmayı unutmayın çekilişimize katılmak için. Bir şanslı izleyicimiz bizden 50 TRX ödül kazanacak. YouTube kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Aynı zamanda Telegram kanalımızı mutlaka takip edin. Herkese bol şans diliyorum. Kalın sağlıcakla.